Gaziantep 2. Çocuk Festivali 18 Nisan'da başladı. 30 Nisan'a kadar sürecek olan festivalde birbirinden eğlenceli birçok etkinlik düzenleniyor. Resim yarışmasına 19 ülkeden toplam 2500 öğrenci katıldı. Dünya çocukları hayallerini resme dönüştürdü ve bu anlamlı etkinlikle birbirlerini tanıma fırsatı buldu. Resimler bir sergiyle herkesle buluştu. Gaziantep'liler bu resimleri yerinde inceleme imkanı buldu. Romanya ve Karadağ'dan arkadaşlarınız dereceye girdi, ödüllerini aldı. Belediye Ritim Grubu'nun gösterisi ve Çocuk Korosu'nun hazırladığı 23 Nisan özel konseri izleyenlere neşeli saatler yaşattı. Gaziantep, Avrupa Çocuk Dostluk Kentler Birliği'nin bir üyesi.
Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun.
2 hafta boyunca düzenlenen etkinliklere yaklaşık 10.000 çocuğun katılacağı düşünülüyor.
Bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram.